O kızla asla birlikte olmayacakmış.
Devran Aras pişman olma aşamasından pişman etme aşamasına geçti artık.
Bana her şeyimi parçalamış.
Boşuna yabani demiyoruz ona.
Yalancı. Ne halt yiyorsanız yiyin.
Ne oldu sana?
Biraz kafa dağıtmaya ihtiyacım var.
De dağıtalım o zaman.
Devran senin üstüne gül koklamaz.
Devran, bir sonraki bölümde Azize'nin kendisinden boşanmasını engellemek ve bu fikri kafasından atmak için her yolu deneyecek ancak Azize, özellikle de Azize'nin Devran'dan gördükleri sonrasında, Devran'ın sözünü dinlemeyecek ve bu konuda kararlı olacaktır. Ve Devran hala yaptığı şeyin doğru olduğunu ve bunun üzerinde hiçbir kontrolünün olmadığını düşünüyor. Ancak tüm bunlar Azize ile olan ilişkisini etkiliyor ve aynı zamanda Azize'nin duygularını da incitiyor. Yani Devran'ın yaptıklarından pişmanlık duyduğunu ve yaptıklarını düzeltmek ve Azize ile ilişkisini eskisi gibi yapmak için elinden geleni yapacağını göreceğiz. Ama bunun bu sezon bitmeden mi yoksa sezon bittikten sonra mı olacağını bilmiyoruz. Bu yüzden görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşın.